Herkese merhaba arkadaşlar. Doğu Pasifik Okyanusu'ndaki sıcaklık rejiminin değişmesiyle beraber El Nino ve La Nina olmak üzere iki tür atmosfer fenomeni meydana gelir. El Nino olaylarında Doğu Pasifik normallerden daha sıcak, La Nina'da ise normallerden daha soğuktur. Pasifik Okyanusu'nda değişen sıcaklık rejimi sonucu meydana gelen bu hadiseler ülkemiz atmosferini veya iklimini doğrudan etkilemese de dolaylı yoldan etkilemektedir. Dolayısıyla önümüzdeki aylarda El Nino mu yoksa La Nina mı beklendiği coğrafyamız adına mevsimsel tahminler için yol gösterici olabilir. Haritada gördüğünüz üzere El Nino aylarda Avrupa geneli yaz mevsiminden sıcak geçer. Bu harita korelasyon haritasıdır. Pozitif korelasyon gözümüze çarpıyor. Yani Doğu Pasifik ısınınca Avrupa'da ısınıyor ki Doğu Pasifik'in ısınması El Nino olayı demektir. Yağışta yine El Nino yaz aylarında ülkemiz normallerden yağışlı geçmektedir. Görüldüğü üzere yüksek oranda korelasyon mevcut. Sizlere sürekli Avrupa'nın sıcak veya soğuk tarafta kalması bizim coğrafyamız adına önem teşkil ettiğini defalarca vurgulamıştım. Avrupa sıcaksa bizim ülke soğuk, Avrupa soğuksa bizim ülke genelde sıcak geçer. Bu da demek oluyor ki az önceki haritaları referans alarak El Nino aylarda ülkemizin soğuk tarafta kalması yüksek ihtimal, çünkü Avrupa sıcak çıkmıştı. Şimdi gelelim bu yaz mevsiminde bizleri neler beklediğine. El Nino mu yoksa La Nina mı? Zaten başlıktan gördüğünüz üzere El Nino bekleniyor. Yapılan tahminlere göre Haziran ayından sonra Doğu Pasifik Okyanusu'nun neredeyse ortalamadan iki derece yüksek geçmesi bekleniyor. Zaten bir buçuk dereceden yüksekse şiddetli El Nino olarak nitelendirilir. Olasılık olarak bakıldığında yüzde altmış iki oranında El Nino beklendiği işaret ediliyor. Yani yüksek oranda önümüzdeki kış mevsimi dahil olmak üzere El Nino gözlemlenecek. Sizler için kısa bir araştırma yaptım. Önümüzdeki üç ayda tahmin edilen değerlerin yaşandığı bin dokuz yüz elliden sonraki tüm yılları taradım ve altı farklı yıl tespit ettim. Tespit ettiğim yılları kapsayan aylar ise Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları. Yani önümüzdeki Ağustos ayına kadar yapılan El Nino tahmininin benzer değerlerin yer aldığı geçmiş yılları ortaya çıkardım. Bu yıllar sırasıyla bin dokuz yüz elli yedi, bin dokuz yüz yetmiş iki, bin dokuz yüz seksen iki, bin dokuz yüz seksen yedi, doksan yedi ve iki bin on beş yılları. Bütün bu yılların ortalamasını alarak elde ettiğim haritada sonuç daha net ortaya çıkıyor. Şiddetli El Nino'lu geçen yıllarda coğrafyamızda dahil olmak üzere Kuzey Yarımküre'nin çoğu mevsim normallerin altında sıcaklıklar geçmiş. Ülkemizde ise mevsim normallerin bir iki derece altında sıcaklıklar kayıtlarda gözlemlenmiş. Yağışta ise keza coğrafyamız mevsim normallerin üstünde bir yağış rejimiyle karşılaşmış. Eğer beklendiği gibi Doğu Pasifik Okyanusu normallerden iki derece, minimum iki derece daha sıcaksa bu olay süper El Nino olarak adlandırılır. Süper El Nino'nun etkileri normal El Niño'ya göre daha radikal ve daha yıkıcıdır. Yani az önceki gördüğünüz haritalardaki değerleri iki ile çarpabilirsiniz. Ayrıca kış mevsiminin üzerinde de yıkıcı etkileri mevcut. Süper El Niño'nun gerçekleştiği yıllar bin dokuz yüz seksen üç, bin dokuz yüz doksan yedi ve iki bin on altı yıllarıdır. Örneğin iki bin on altı yılını hatırlarsak Doğu Karadeniz'de birçok şehir son altmış hatta yetmiş yılın kar rekorunu egale etmişti. Aynı zamanda Şubat'ta yüksek sıcaklık rekorunu da kırmıştı. Yani Süper El Niño'lu kışlar gerçekten çok farklı yaşanabiliyor. Çok soğuk da olabiliyor, çok sıcak da olabiliyor. Ama tekrar söylüyorum, Süper El Niño yaşanma olasılığı normal El Niño'ya göre daha düşük. Sıcaklık değerlerini ilerleyen zamanlarda daha da net gözlemleyeceğiz. Şu an bir buçuk iki derece bandında. Eğer iki derecenin üstüne çıkarsa Süper El Niño olarak iki bin yirmi dört kışı tarihe geçecektir. Evet, video bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.